Nasıl yok. Aleykümselam ablacığım, hoş geldin. Sevim Hanım hoş geldin. Merhaba. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk Sevim Hanım. İyisiniz inşallah. Metehan, neler yapıyorsun ablası? Sabah bir yayın yaptık öğlende arkadaşlar. Ama şu an yeniden bir yayın yapalım dedim. Öyle geziyoruz. Yürü hoş geldin. Aleykümselam ablacığım. Dün hastanedeydin, katılamadın yayına. Dün değil bugün. Aleykümselam Ayfer, hoş geldin. Sevim Hanım bugün ben yayın yapmadım hiç. Memlekete gittim geleli hiç yayın yapmadım. Yani memlekette yayın yapma imkanım olmadı. Ortamım da yoktu. Yolculuk nereye Metehan? Ali abin hiç eğlenemedi bir şeyde memlekette. Şu an Gemlik'e gidiyoruz. Ali abini denize götürüyoruz. Biz de denize gidiyoruz. 2 gün denizin kenarında kalmayı düşünüyoruz. Hani derler ya yorgan yastık, öyle gidiyoruz. Yatabilirsek yani sahilde, otelde motelde değil, böyle denizin kenarında yatacağız yani. Eğer yatamazsak eve geleceğiz. Yok yok Sevim Hanım ya, yayın açmadım hiç. Yani bugün açtım. Bugün açtım zaten, dün geldim. Bugün açtım. Akşam çocuklara yayın sözü vermişim. Ben yorgunluktan aynı gün geldiğim için onu da unutmuşum yorgunluktan, öyle uyumuşum. Ayfer bakalım. <laughs> İyi yüzmeler Ali olsun.
Ben de girmeyi düşünüyorum ama bakalım. Ablacığım bize balık tutacaksın. Yok. Balık pişiremeyiz ablası. Canı, canı sağ olsun. Senin olduğun yerde denize gir, biz burada girelim. Yani evet Sevim Hanım, yol yorgunluğu çok perişan etti bizi. Bayağı yorulduk. Aynen öyle, açamıyorsun yayın. TRT Random Aleykümselam, hoş geldin. Arkadaşlar yeni gelenler beğeni yapalım lütfen. Abone olalım, destek verelim kanalımıza. Evet, Trabzon'a gideceğiz dedik ama Sevim Hanım maalesef Trabzon'da tatil yapamadık. Fındık ayında gittiğimiz için herkes yardım istedi bizden. O yüzden tatilimiz zehir oldu. Ayfer sağ olasın, teşekkür ettim. Aynen aynen Sevim Hanım. Yani ben gittiğim günün sonraki günü fındığa başladım. Fındık toplamaya. Akşamdan fındığı bıraktım. Arabaya bindim geldim. Yani moral de kalmadı bende. O yüzden ters zamanda gittik ama bizim fındığımız yoktu. Yani fındık toplamaya mecbur edildik daha doğrusu. Yani tatil yapamadık. Tatil mahvoldu. Evet, burnumuzdan geldi tatilimiz. Aynen. Mike Tyson ablacığım sen rahat durmuyorsun ablam. Rahat durursan açacağım banını. Sağa sola millete bulaşıyorsun ablası. Bulaştığın için senin banını açmıyorum ablam. Anladın mı? Yani bir efelik var sende. Bakın karşıda Gemlik zeytiniyle meşhur ya, çatala batırılmış zeytin var. Zeytin heykelini az önce çatalın ucunda gördük. Hani diyor ya navigasyon, çatalın ucundan sağa dönün. <laughs> Sağa dönün. <laughs> Çatalda şey var, zeytin var arkadaşlar. Sataşmazsan açacağım ablacığım banını, tamam mı? Kimseye sataşıp kızlarıma bulaşmazsan açacağım banını, anlaştık. Aynen Sevim Hanım. Tatilde mahvoldu. Moraller de sıfır geldik. Yani tatile mi gittik, zehire mi gittik anlayamadık. Evet arkadaşlar, ekrana iki kere vurun. Ayfer sen ne yapıyorsun? Mantıya devam mı?
Arkadaşlar yeni gelenler beğeni atın diyeceğiz ama kimselerde yok. İnşallah internet aşımı da yapmayız. İnternet aşımı da yaparsak kat kat bize şey gelecek. Mike Tyson ablacığım o İlayda dediğin benim sevdiğim kızlarımdan. Yani kavgalı olduğun kişiye bulaşmayacaksın o zaman. Benim yayınımda bulaşmayacaksın. Dokunmayacaksın. Anlaştık. Satılık ev varmış ama paramız yok. Tatil yerinde satılık ev. Oo, güzel yerde. Ama paramız yok. Milyon dolarlarımız olsun alacağız. Zeynep hoş geldin. Aleykümselam. Zeynep Ayfer derken İnşallah Metehan, inşallah kötü geçmez ablacığım. Aferin sana Zeynep'ciğim. Ayfer ablana sakın bulaşma. Ayfer sevdiğimiz ara ara yapıyorum. Ara ara yapıyorsun Ayfer, anladım. Sevdiğimiz takipçilerimizden Ayfer ablanız. Benim çekirdek kadrom var. Kesinlikle kimse bulaşmasın onlara, tamam? Beren'in kanalında tartıştınız biliyorum ablacığım ama gelip benim yayına yansıtıyorsunuz bunu. Anladın mı? Beren'in kanalında olmamış olabilir. Evet Metehan yayında aslında bugün yayınım iyiydi. 50 kişi falan vardı. 40-50 idi. İlk açtım sonradan yayın canlandı. Benim böyle gezip gezip yayın yapmam lazım. Canlı yayın yapmam lazım. Memlekete sıcaktı var ya. Trabzon bile sıcaktı. Trabzon gibi yer bu kadar sıcak ben ilk sene bu sene gördüm. Selma aleykümselam hoş geldin ablası. Ayfer ablası nasılsın? Yuri soruyor sana. Mike Tyson soruyor. Sevim Hanım siz neler yaptınız? Neylediniz? Adana'dasın sen yürü. Sıcak ne kelime. Haşlandık. Evet Sevim Hanım diyorum ya Trabzon gibi yer Karadeniz çok yağmurludur. Çok da serindir. Orası bile çok sıcaktı. Selma şu an Eslem Jutsu Kung Fu'ya gitmiyor ablası. Maalesef Hiroş, hoş geldin ablası. Geçmiş olsun Sevim Hanım. Allah şifa versin. Mike Tyson Azerbaycan'da yaşıyor, evet. Evet, yeni gelen takipçiler. Diyeceğim ama çatımız fazla. Görüşürüz Ayfer'im, çıkıyor musun? Fazla kişi de yok yayında maalesef. Ben mi yazılayım tekvandoya Sema? Ne yapacağım tekvandoya da bu yaştan sonra? Yani bak Mike Tyson herkese bulaşmışsın. Bir tek Ayfer ablanla mı kavga etmedin? Zeynep, ben nereye gidiyorum? Gemlik'e gidiyorum ablası. Gemlik'e gidiyorum. Çocuklar denize gitmek istediler. Bir de Ali öbür gün akşam işe başlayacak oğlum. Hiç denize de giremedi. Orada bir kez girebildi. Denize getiriyorum oğlum. Bursa Gemlik'e gidiyorum ablası. Yani günübirlik gidip döneceğiz. Hani otel falan tarzı bir şey değil. Otel kim, biz kim? Anladın mı? Arkadaşlar kanalımızı desteklerseniz seviniriz. Zeynep videolarıma da gel ablası ya. Sen yeni takipçi misin ablam? Şu telefon bir düşerse şurada var ya. Sanki düşecek imajı var. Diroş, aleykümselam ablacığım. Zeynep hangi şehirden katılıyorsun? Yani Mike Tyson para kazanmak istemez mi insan? Yoksa para mı atacaksın? Sevim Hanım çok sağ olun, teşekkür ettim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi deniz gözüktü. Kara gözüktü arkadaşlar, kara gözüktü. Ha, TikTok'u sevmiyorum ablası ya. TikTok'ta ekran karşısında olmadım mı kimse şey yapmaz, gelmez. TikTok bana göre değil ablacığım. TikTok yarısı yarı parayı alıyor. Mesela diyelim 50 TL atıldıysa sana 25 lirasını TikTok alıyor. Hiçbir anlamı yok.
Ya TikTok rezillik yani. Gerçekten rezillik. İnci hoş geldin ablası. Beğeni yaptın mı İnci? Arkadaşlar 10 kişiyiz, 5 beğeni var. Başka yok. Evet aynen Zeynep. TikTok iyi bir şey değil. TikTok'ta her pislik var. Aha İnci kahvesiyle, çikolatasıyla, çiçeğiyle gelmiş. Aferin İnci'ye. Aferin sana. Zeynep sen kaç yaşındasın ablası? 24 genç kızsın sen. Ha. Oo, Zeynep'im sen benim oğlumla yaşlısın. Emre'mle yaşlısın sen Zeynep. Emre de 24'e girecek. Evet ya. Vallahi yayın bu kadar sönük olacağını hiç düşünmemiştim çocuklar. Bilmiyorum ablacığım, Mike Tyson hangi kızdan bahsediyorsun? Bizim yayınımıza çok kız geldi geçti. Zeynep niye şaşırdın ablacığım? 3 tane çocuğum var ablası. İki oğlum var. 11 yaşında kızım. Bu da onun kanalı. Burs kanalı. Eğitim burs gelirle kırtasiyesidir. İşte eğitimine gidiyor. Her şeyine, kursuna, kursuna derken her şeyine gidiyor.
İlayda'yı demiyorsun, Mine'yi demiyorsun. Diğeri neydi? Melis vardı. Melisa'mız vardı. Melisa'mız gelmiyor. Niyeyse ne oldu bilmiyorum. Melisa'mızdan haber yok. Melisa'mız da sevdiğimiz kızlardandı. İnci sağ ol ablası. Peçeteye ihtiyacımız. Yaz tatilinde hanım herkes bir tarafta. Hani şey olsa biraz havalar soğuyunca, kış olunca herkes hani her gece evinde oluyor ya, o zaman biraz daha yayınlar artar. Ama bu tarz yayınlarda da bazen çok abone geliyor. Benim aslında çok güzel abone geliyordu. Eslemleri YouTube'e yasaklamasaydı. Zeynep'im çocuklarımın şeyleri var, videoları var. Ali hariç hepsinin videosu var. Emre'nin var, Eslem'in var. Shorts'lerimde sırayla git görürsün, izlersin ablası. Anladın mı ablam? Videolarıma da gel, videolarıma yorum yap, beğeni yap, izle lütfen. Çok güzeldi de maalesef YouTube yayın yasağı verince benim için çok kötü oldu. Hani çocuğun resmini bile şey yaptı. Resmini koymama bile izin vermedi. Tamam Zeynep, beklerim bak. Emre'ye kız bulamadım. Zengin kız bulsam evlendireceğim. Emre'ye henüz kız bulamadım oğlum ama bana hiç olması lazım. <laughs> Emre'nin de biraz zayıflaması lazım. Gerçi Emre kız bulsam hemen zayıflar, erir çekirdek haline gelir de. Evlenme çağı da geldi yani Emre'nin. Anam ben de kaynana olacağım. Amin amin Sevim Hanım. Allah'ım güzel kapılar açsın bütün evlatlarımıza. Zeynep şarkı açarsam ben bu yayını silmek zorunda kalırım. Hani belki tekrar izlenirse bana para kazandırabilir. İzlenmese tabii ki bir şey olmaz. Amin Sevim Hanım, amin.
Vallahi kaslı olmuyor. İroş hoş geldin. Neyi ablacığım Zeynep? Bir kere şu an gösteremem. Arkaya doğru döndürürsem Ali var. Ali istemiyor. Kameralara çıkmayı Ali sevmiyor. Bir Eslem var. Eslem'de zaten videolar var orada. Havada çok sıcak ya. Çok boğucu bir hava var. Elirik'te kulakları çınlasın birisi derdi Elirik. Daha doğrusu Meral ablanız der Elirik. Yolculuk nereye? Gemiye gidiyoruz. Denize gidiyoruz İlayda. Şarkı açarsam şarkıda keşfete düşemem ablacığım. Keşfet şeyimi kapatır şarkı. Müzik yayıncıların keşfetini kapatıyor ablacığım. Anladın mı? Keşfete düşme imkanımı kaybederim. Ama diğer bir kanalımız var. Emre 16.61. Onu da açabilirim. Yarımkallah. Gelmemek üzere Mike. <laughs> İlayda teşekkür ettim. Zeynep neden üzgün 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 oldun? Evet arkadaşlar, yeni gelenler. Yalnız buradan tripod çok sallanıyor. Şey gibi oluyor. <laughs> Gelmek üzereyiz. Zeynep gelmek üzereyiz. Denize gelmek üzereyiz. Biz nereye gidiyoruz? Küçük Kumla'ya.
Öyle oluyor.
Kumla değil mi?
Tabii tabii.
Ha, tamam. Çok yaklaştık, az kaldı. Aa, gelmişiz, az kaldı. Şu an geldik gibi bir şey, evet.
Doğru mu diyorsun? Buraya park et.
İnşallah park yeri buluruz orada.
Bulamazsak da dönüp dolaşırız.
Geliriz şuraya bir park ederiz. Ama arkadaşlar hiç kimse de yoktu yayınımızda. Deniz gördük, kara göründü. Ve karşıda gemiler var. Hadi bakalım. Evet, cıbıldaklara geldik. <laughs> Yok Sevim Hanım, geldik Bursa'ya, kaçtık. Ne Trabzon'u Sevim Hanım? Biz Bursa'ya geri döndük. Kaçtık, kaçtık. Resmen kaçtık. Evet arkadaşlar, denize geldik. Denize geldik. Ve ben yayını sonlandıracağım birazdan. Evet, Gemlik güzel. Bugün hava sıcak. Ama park yeri bulursak. Hatta biz bu akşam burada yatacağız. Kumsalda yatacağız aşağıya. Çayımızı demleyeceğiz. Güneşin batmasını izleyeceğiz. Hepsini yapacağız bu gece. Oraya tatlım oraya sığamazsın. Arkada bayan var, ezersin. Evet, aynen aynen. Özür dilerim, tamam. Güzel manzara, evet. Şimdi ben size denizi de göstereceğim. Ettin mi park? Okey mi? O tarafta yok muydu? Ali'cim sakin oluyorsun. Kardeşini alıyorsun, tamam mı? Tişörtünü çıkar buraya koy. Eslem zaten mayosuyla. Ha tamam. Tişörtle girebilirsiniz. Vücudun soyuluyor değil mi senin? Ama canım, ha, neyse kapıyı atacağım, tamam. Buraya vurur mu? Aa, buraya vuracağım.
O kadar darlamış.
Ali çıkamazsın oradan. Eslem'in tarafından çık.
O kadar darlamış. Şeyi kapıyı şey.
Kameranın önünden geçmeyin çocuklar bak. Neyse çocuklar şöyle yapayım da ben şurayı bir atlatayım. Göstereceğim size. Sen de şunları çöpe at. Ha bu yok. Bunda varmış.
Ne Eslem? Bakalım ne varmış burada gördüğünüz gibi. Biraz deniz göstereyim size. Yayını kapatayım çocuklar. Sonra ben yine açacağım size, tamam mı? Akşam güneşini de açacağım. Söz veriyorum. Bu gece yayın olacak ama deniz kenarında olacak, tamam mı? Anlaştık. Şimdi kapatayım. Kimse de yok zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.